Allah kahretsin, belediye başkanı kaçırılmış. Hemen müdahale etmem lazım olaya. Hemen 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 hemen. Hemen Hulk kostümlerinden bir tanesini giyineyim ve gideyim şunların ağzını burnunu kırayım. Kim lan bizim belediye başkanımızı kaçırıyor? Her neyse onlara hadlerini bildireceğim. Acaba kırmızı Hulk'u mu alsam, bunu mu alsam, bunu mu alsam? Abi çok kafam karışık ya. Acaba şu anda belediye başkanı ne yapıyor? Belki de ona işkence ediyorlardır ya. Neler neler yapıyor olabilirler. Acaba hangi binada onu da bilmiyorum ki. Abi şu kötü adamlar iyice şehri sardı. Şu anda acaba belediye başkanı eziyet meziyet görüyor mudur ya? Her neyse her neyse hemen kostümümüzü alıp onu öldürmem lazım. Kim kaçırdıysa onları öldürmem lazım. Çabuk çabuk çabuk. Abi ben ne alsam, Red Hulk veya Hulk Gladiator alacağım. Diğerlerini almayacağım. Hulk Gladiator aldım. Tamam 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 tamam. Şunu aldım, hemen gidiyorum. Hadi bakalım. Beni sinirlendirmeyin lan. Evet şimdi deliye döndüm hemen. İlk başta çocuğu kurtarmam lazım. Yukarıda bir tane çocuk vardı. Onu kurtaracağım. Ondan sonra gideceğim. Hatta dur dur dur. İlk belediye başkanı kurtarayım. Çocuğun orada adam yoktur büyük ihtimal. Tamam tamam tamam. Arkadaşlar bu arada lütfen şu anda videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkes videoyu beğensin ve kanala abone olsun. Aramıza katılsın. Hemen arkadaşlar aramıza katılmak istiyorsanız bir tane videoyu beğenin ve kanalımıza abone olun. Aramıza katılın. Şöyle hadi bakalım. Sinirlenin bakalım şöyle. Tamam, on numara. Şimdi evet adamlar burada. Hemen giderim aslında oraya ama gitsek, gitsek mi hemen? Yok ya, hemen gitmeye gerek yok. Dur bakayım, bana istedikleri kadar ateş etsinler zaten, hiçbir şey olmaz. Şuradan bir gidelim bakalım. İlk başta hadi bakalım, gelin gelin gelin. Şöyle bir gidelim bakalım. Hop hadi bakalım. Hepiniz toplanın. Hepiniz toplanın bakalım. Hop hadi gençler, görüşürüz bakalım size. Şöyle bir tane yumruğumu yiyen ölüyor. Evet, bana vurmaya çalışıyorlar hala ya. İstediğiniz kadar vurun oğlum, bana bir şey işlemiyor lan. Bu salaklar hala bunu anlamadı. Al bakayım sen de al. Al bakayım sen de. Al bakayım sen de. Evet çok güzel. Başka dayak yemek isteyen var mı? Gel bakayım sen. Evet şöyle kapıları açalım. Evet şöyle bir hemen insan halimize dönelim bakalım. Tamamdır, çok güzel. Allah dur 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 dur. Gel bakayım bu tarafa, gel gel gel. Hop tamamdır, çok güzel, on numara abi. Şuradan hemen şöyle. Allah kapıyı patlattım oğlum. Dur dur dur, belediye başkanına zarar gelmemesi lazım. Evet oğlum, belediye başkanına zarar gelmesin diyorum. Bütün binayı patlatıyorum. Şuradan da hepsini gebertelim bakalım. Gelin bakayım, gelin bakayım, gelin bakayım. Siz kimsiniz de kaçırıyorsunuz lan? Bu şehirde ben olmasam bütün şehri yok edecekler. Dur bakayım şöyle, tamamdır. Hop. <laughs> Bazıları aşağı bile düştü oğlum, çok iyi ya. Şuradan hemen şunları da alalım bakayım. Tamamdır. Oğlum ben illa bunu mu istiyorsunuz lan benden? İlla benden bunu mu istiyorsunuz? Gelin bakayım. Gel gel gel. Hop tamamdır. Hadi bakalım. Hop hadi bakalım. Senin dur ya, seni senin Hulk'la ilgilenmesine gerek yok. Seni ben de atarım aşağı. Evet öldü. Senin ne işin var? Sen sen ne yapıyorsun ya? Hadi bakalım şimdi şöyle. Hop tamamdır. Hadi bakalım. Şunları da kıralım bakalım. Çok güzel. Hadi içeri giriyoruz. Allah Allah bak birileri daha geliyor. Siz nereden geliyorsunuz lan? Oğlum bir bitmediler bunlar ya. Dur bakayım, hop şöyle bir aşağı inelim. Evet bir insan halimize dönelim. Aha belediye başkanının tutulduğu yer. Dur bakayım şöyle seni de geberteyim. Evet başkanım gelebilirsiniz. Gelebilirsiniz, gelebilirsiniz. Şöyle gelin bakalım istiyorsanız. Hatta siz burada bekleyin, ben bütün binayı boşaltayım. Ondan ben sonra ben sizi alacağım. Evet başka nerede adamlar var? Binayı darmadağın ettim ya. Hiçbir yer görünmüyor. Hadi bakalım. Adamlar belki de kaçmıştır diğerleri korkumdan.
Şöyle hop tamamdır. Evet, kapıda da adamlar var. Aa bak burada da birileri saklanmış. Gel bakayım sen de, gel bakayım. Evet çok güzel. Hepsini öldürdüm. Tamam tamam tamam. Şimdi hemen şöyle çıkalım bakalım. Belediye başkanını kurtaralım. Evet başkanım, neredesiniz neredesiniz neredesiniz? Ha, buradasınız. Evet gelin bakalım başkanım, sizi çıkartıyorum hemen buradan. Sağ ol Kaan, sağ ol sağ ol sağ ol. Vallahi sen de olmasa var ya beni geberteceklerdi. Herkesi öldürmeye çalışıyorlar bunlar, herkese. Bunları tamamıyla bitirmen lazım. Akşam olmak üzere. Şehirde başkanları dolaşıyor. Ben dışında herkes başkan yapmaya çalışıyorlar şu anda. Tamam mı? Hadi bakalım. Git ve bu adamları hepsini öldür. Tamamdır başkanım, tamamdır. Siz burada kendiniz çıkar mısınız, ben şey yapayım mı? Tamam. Siz kendiniz çıkarsanız ben hemen müdahale edeyim. O zaman bu gece görevine Hulk Gladiatör'le gidemem. Artık Hulk Red Hulk'ı giymenin zamanı geldi. Şöyle hop tamamdır. Kostümü aldım bakalım. Şöyle koyayım. Red Hulk'ı da aldım. Hadi bakalım bu işi kökünden bitirmeye gidiyoruz. Hemen şöyle çıkalım bakalım bir. Hop tamam değer. Şimdi Red Hulk'la hepsinin e, içinden geçeceğim. Hepsinin ağzını burnunu kıracağım. Her neyse şöyle hemen gidelim bakalım. Evet geldim. Gizli yerlerine geldim. Şimdi şuradan bir geçelim bakalım. Evet gizli evleri burada. Hepsini gebertmem lazım. Artık bunlar da son adamlar. Şuradan bir geçelim bakalım, tamamdır. Çocukları da kurtardım. Herkesi kurtardığıma göre artık tek yapmam gereken bu evin darmadağın etmek. Biraz yıkım olacak ama Hulk dediğin parçalar geçer. Hop şöyle bir inelim bakalım. Hulk smash. Şimdi sinirlenmek istemiyorum. Çok sakin bir şekilde halletmek istiyorum ama evet adamları gördüm. Şuradan bir geçelim bakalım binaya. Şuradan bir bakalım abi. Dur bakalım adamlar ne yapıyor? Adamlar beni görmedi. Evet beni görmediler. Şimdi hop binaya indik. Çok güzel. on numara beş yıldız. Şuradan da şu tarafa inelim bakalım. Şimdi binaya nasıl girsem diyecektim ki. Evet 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 Allah'tan beni görmediler. Evet bütün dünyayı yıkmamız için ilk başta Hulk'u öldürmemiz lazım. Hulk'u öldürme planları nasıl gidiyor? Aa arkadaşlar bakın benimle ilgili planlar yapıyorlar. Dur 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 dur. Hulk'u öldürmek istiyorsunuz ha? Gelin bakalım. Hulk size ayağınıza geldi. Hulk'a gitmenize gerek yok. Hulk sizin ayağınıza geldi. O zaman yukarıdan giriyorum. Şöyle gelin lan, gelin gelin gelin. Ağzını burnunu kırdıklarım. Hop. Hadi bakalım. Şuradan bir düşelim. Abi düşemiyorum düşemiyorum düşemiyorum. Şu tarafları iyice bir açayım bakayım. Tamamdır. Abi lan bir dur. İçeri gireyim be. Şöyle tamamdır. Lan of ya sinirim bozuldu. Şu taraftan da hop tamamdır. Çok güzel. Hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Girdim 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 girdim. Hop çat. Tamamdır. on numara beş yıldız. Şuradan da şöyle bir tane geberttim. Çok güzel. Hop hadi bakalım gel bakayım sen de. Gel gel, ilk yukarı katı boşaltacağım. Şöyle tamamdır. Bunları da geberttim. Evet başka adam yok mu? Gelin bakalım çocuklar. Gelin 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 gelin. Hadi bakalım evcilik oynuyoruz. Hadi gelin gelin. Gelen ölür. Gelen ölür. Hadi bakalım. Şurada ölmek isteyen gelsin. O şöyle de diyebiliriz. Hop kapı koydum. Oha keriz gelemiyor. Çok iyi. Hop şuradan da öldürdüm. Evet Hulk'a bulaşmak isteyen başka gerizekalı var mı?
Evet, yok galiba. Aşağıları bir inelim bakalım. Hop, aşağılarda da varmış. Bu kerizlerden aşağılarda da varmış. Dur bakayım, toplantı odanızı gördüm gençler. Ben de toplantıya dahil olmak istiyorum ama biraz geç kaldım sanırım. Hop hadi bakalım. Dur lan, sen hala ölmedin mi? Ha, öldürdüm. Şöyle şunu da bir kıralım bakalım. Oo, burası toplantı odası mı beyler? Toplantı... Aa yok, burası mutfakmış. Lan bu toplantı odası nerede? Hop gelin bakalım. Toplantı odası nerede? Aha, toplantı odası. Vallahi toplantı odası. Hadi bakalım gelin bakayım kerizler. Hop şuradan. <laughs> On numara. O zaman arkadaşlar çıldırayım mı? O zaman çıldırayım mı? Hazır mısınız? bir, iki ve evet, çıldırdım. İşte bu. Çok güzel. Hop tamamdır, çıldırdım. Bunu da arkadaşlar ilk defa görüyor olabilirsiniz. Hulk çıldırıyor. Bazen kafayı yiyor. Hop şuradan şöyle. Hop tamamdır, güzel. Her yer kırmızı oldu. Şuradan şu tarafları da atalım bakalım. Tamamdır, çok güzel. Şunu da bir atalım. Çok güzel. Hadi bakalım. Bütün şehirdeki belaları temizledik ama bunların sadece bir mekanı bastım diye düşünüyorum. Bunlardan binlercesi var ya. Her neyse her neyse. Gerekirse önüme çıkan herkesi gebertirim. Yani şehri korumak için herkesi geberteceğim. Ha, neyse problem yok. Şuradan bir atlayalım bakalım. Hulk Smash. En yüksek binaya da çıkacağım bakalım. Şuradan da şöyle en yüksek bina çıkalım bakalım. Hulk Smash. Evet, çok güzel. Şuradan da şöyle hop tamamdır. Hadi bakalım arkadaşlar, mükemmel video oldu. Bu videonun da sonuna geldik. Sağda bir tane videomuz var. Solda da kanalımız var. Sağdaki videoyu izlemeyi unutmayın. Soldan da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Şu an solda kanalım var arkadaşlar. Oradan logoya tıklayarak abone olabilirsiniz. üç yüz yirmi bin abone olduk sanırım. Ee, bir de sağ tarafta da bir tane video var arkadaşlar. O da karton kedi seviyeleri olması lazım. Mükemmel arkadaşlar. O videoyu kesinlikle izleyin. Bin pişman olur arkadaşlar izlemeyen. Hadi bakalım, görüşürüz.